Herkese merhaba arkadaşlar. Videoya başlamadan önce herkesin Ramazanı mübarek olsun. Zaten konumuz bir Ramazan ibadeti olan oruç. Öncelikle oruç nefsi terbiye etmenin en güzel yoludur. Bunu bir hikayeyle gösterebilirim. Bir rivayet şöyle der. Allah-u Azimüşşan nefsi yaratmış ve ona sormuş. Men ene ve ma ente? Yani ben kimim, sen kimsin demiş. Nefis ise küstah bir şekilde ene ene, ente ente demiş. Yani ben benim, sen sensin. Allah'a karşı diyor bakın. Hiçbir azap onun bu küstah cevabını değiştirmemiş. Cehenneme bile atmış. Ama cehennemle ıslah olmayan nefis birazcık aç kalınca ne demiş biliyor musunuz? Ente Rabbiyer Rahim ve ene abdükel aciz. Yani sen benim Rabbi Rahimimsin, bense senin aciz bir kulunum demiş. İşte cehennemle ıslah olmayan nefsin birazcık açlık çekince hemen ıslah olması. Öte yandan arkadaşlar, oruç sadece belli bir saate kadar yiyip içmemek değil. Ayrıca günahlardan, kötü söz söylemekten kendini arındırmaktır. Ve son olarak da arkadaşlar, orucu ve diğer ibadetlerinizi asla ihmal etmeyin. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Videoyu her YouTuber'ın klasiği gibi bitireceğim arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı sakın unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.